Arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle grubumuza hoş geldiniz. Bu videoyu bir giriş amaçlı çekiyorum kısaca. Grupla ilgili olarak, işte kendimizle ilgili olarak çok kısa böyle bilgilendirmek için çekiyorum. Mesaj da atılabilirdi. Ama mesajda bazen yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Kelimeler tam olarak doğru ifade edemeyebiliyoruz ya da doğru anlaşılamayabiliyor. Bundan dolayı kısa bir video daha uygun olacağını düşündüm. İlk olarak kuruluş amacımızdan bahsetmek istiyorum. Kuruluş amacımız tamamen arkadaşlar Tai Rubber'la ilgili olarak her türlü bilgiyi, tecrübemizi, başımızdan geçen olumlu olumsuz av tecrübelerini, marka vesaire belirtmeden ekipman tecrübelerini, ne bileyim bunların değerleri olabilir, teknik bilgileri olabilir, onları, başarılı av videolarımızı, başarısız av videolarımızı, yani Tai Rubber'la aklınıza gelebilecek her türlü paylaşımı yapmak birlikte. Bunun için bu grubu kurduk. Ne ben ne Özgür, ikimiz de şey iddiasında değiliz. Biz Tai Rubber'ı çok iyi biliyoruz. Biz işte çok iyi Tai Rubber avları yapıyoruz. Yani bu böyle bir iddiada değiliz. Şöyle bir iddiamız var yalnız. Çok araştırıyoruz. Bununla ilgili olarak Özgür benden çok daha öncesinden itibaren. Ama birlikte yapmaya, avlanmaya başladıktan sonra ve birlikte araştırmaya başladıktan sonra da çok detaylı literatür araştırması, av tecrübeleri, çeşitli uluslararası Tai Rubber avcılarıyla birebir görüşmeler, ya bunlarla kendimizi çok iyi geliştirdiğimizi düşünüyoruz. Ama hala geliştirilecek çok nokta vardır. Bizden çok daha iyi avlanan arkadaşlar vardır. Çok daha iyi verim alan arkadaşlar vardır. Onların da burada bu paylaşımlarını görürsek, bizlerle paylaşırlarsa hep birlikte tartışırız. Daha iyi nasıl yapabiliriz? Bizler de öğreniriz. Biz kendi av tecrübelerimizi paylaşacağız. Biz nasıl şey hazırladık, ekipmanlarımızı nasıl hazırladık, bunlarla nasıl avlar yaptık? Yani verim aldığımız şeyleri anlatacağız. Ama dediğim gibi daha verimli hale de nasıl getiririz onun peşindeyiz. Yani avlarımızı daha verimli nasıl yaparız? Sürekli bu arayış içindeyiz. Hep birlikte inşallah başarılı olacağız. Çünkü şöyle bir şey ben gözlemledim.
Tai Rubber'la avlanan arkadaşlar işte diyorlar ki ya balık yakalayamadık. İşte şunca bu kadar zamandır kullanıyoruz ama işte daha şimdiye kadar balık alamadık falan diyorlar. İşte burada yaptıkları eğer yanlış bir şey varsa ne bileyim ya da daha iyi yapmaları gereken bir şey varsa onları falan görürler. Bizim de balık yakalayamadığımız, yakalayıp yakalayıp da kaçırdığımız veya çok güzel balıklar yakaladığımız avlarımız da oluyor. O şekilde bunları birlikte hep beraber burada birlikte geliştireceğiz. Yani ne yapacaksak birlikte yapacağız. Yani bu bizim amacımız tamamen şey, yani bilgimizi gerçekten sizlerle, bu işe merak salanlarla bildiğimiz ölçüsünde ve doğru olduğunu düşündüğümüz ölçüsünde sizlerle paylaşmak. Şunu belirteyim. Bu bizim bu paylaşımlarımızda mümkün olduğu kadar marka model belirtmeden, şayet illa belirtmemiz gerekiyorsa alternatifleriyle, yani şu marka şu şeyleri olabilir ya da bu markanın işte şu modelleri olabilir vesaire gibilerinden illa gerekiyorsa şayet. Çünkü gerekebilir de, yani bu illa şey değil. Ama amacı hiçbir zaman reklam olmayan, hiçbir zaman bir markaya ya da bir firmaya şey yapmayan, hitap etmeyen, hedef almayan veya işte onun çıkarını gözetmeyen paylaşımlarımız olacak. Sizlerden de ricam, ya doğrusu ricamız, lütfen paylaşımlarınızı buna göre yapın. Sizler de bir şey soracaksanız ya da bir şey paylaşacaksanız o ürünü ambalajından çıkartıp fotoğraflayın, videolayın, neyse bu şekilde yaparsanız eğer zaten kişiler onun hangi marka olduğunu zaten gördüğü zaman anlayacaklar. Yani anlayacağız. Ama gerek yok. Yani insanın gözüne sokar gibi işte markayı ön planına çıkartacak paylaşımlar yapılmasına gerek yok. Biz elimizden geldiği kadar biz de hiçbir ambalajı olmadan ürünleri göstererek bunlar üzerinde paylaşımlar yapacağız. Dediğim gibi yani hiçbir reklam kaygımız yok. Hiçbir şekilde de buna da bunu yapmaya çalışanlara, reklam yapmaya çalışanlara da izin vermeyeceğiz. Kendi reklamını, insanların kendi reklamlarını yapmalarına da izin vermeyeceğiz. Çünkü dediğim gibi bilgi paylaşımı ayrı bir şey ama kişilerin kendi reklamını yapmaya çalışması da farklı bir şey. Bunları şey yapacağız. Yani zamanla zaten ben herkesin anlayacağını ve buna göre paylaşımlar yapacağını düşünüyorum açıkçası. İkincisi belirtmek istediğim şey, bizim ne benim ne Özgür'ün hiçbir ticari ne bir beklentimiz var ne ticari bir kaygımız var. İkimizin de çok düzgün meslekleri var, Allah'a şükür. Çalışıyoruz.
Ve bunu sadece hobi amaçlı kendimiz için yapıyoruz. Şimdiye kadar öyle yaptık. Bundan sonrasında da olaylar, çeşitli olaylar buraya getirdi ve bu bilgileri gerçekten paylaşmanın doğru olacağına, gerekliliğine inandık. Her ne kadar şartlarımız uygun olmasa da ikimiz de çalıştığından dolayı aslında yani bu bizim için ekstra bir yük. Emekli değiliz. Yani boş zamanımız yok çok fazla. O yüzden zaten şimdiye kadar bu paylaşımları, bu bilgi paylaşımını aslında yapamadık. Daha ileriki zamanlarda saklıyorduk. Yani Özgür'ün de benim de farklı planlarımız vardı. İleride daha boş zamanımızın olacağını düşünüyorduk. Ama şartlar bu zamana denk getirdi. Biz elimizden geldiği kadar şey yapacağız. Şunu bilin ki ne ben ne Özgür ticari bir teknemiz yok. Ticari bir firma bu şeyle ilgili olarak, yani avcılık, balıkçılıkla ilgili olarak en ufak bir ticari bağlantımız yok. Sponsorluğu hiçbir şeyimiz yok. Sponsorluğumuz vesaire şu bu. Zaten böyle bir şey mümkün değil. Ondan dolayı biz çok şey bir şekilde, çok rahat bir şekilde bilgilerimizi sizlerle paylaşacağız. Yani çünkü bir markaya bağlı vesaire kaldığınız zaman maalesef bu şey olmuyor. Tarafsız bir paylaşım olamıyor ister istemez. Bizim o tarz kaygılarımız yok. Yani şunu falan düşünmeyin sakın. Tura çıkartıyoruz vesaire oluyor. Yani o tarz birkaç arkadaşın da şeyi oldu. İşte sizinle tura çıkabilir miyim falan gibilerinden bir tekne muhabbeti döndü. İşte birkaç gündür. Evet, <laughs> yani teknemiz var. Benim de var. Özgür'ün de teknesi var. İkimizin de. Ve yani kendi şahsi teknelerimiz, kendimizle, ailemizle vesaire balığa çıktığımız teknelerimiz. O yüzden herhangi bir ticari teknemiz yok. Yani kusura bakmayın, ava götürme şansımız yok sizlere. Meslekten laf açılmışken maalesef işte gün içerisinde çok zamanımız olamayabiliyor. Yani bir paylaşım yapıyorsanız, bir soru soruyor olursanız cevap veremeyebiliriz. Anlık cevaplar lütfen beklemeyin ya da cevap vermediler diye düşünmeyin. Uygun bir zamanda ya ben ya Özgür ya da gruptaki diğer bilgisi olan arkadaşlar. Bunlar sonuçta bu paylaşım grubu. Ona göre paylaşımlarda yapabilirler. Ama ben de Özgür de o şeyi gördüğümüzde ve zamanımız uygun zamanı denk getirdiğimizde muhakkak sorularınızı cevaplayacağız. Bundan şüpheniz olmasın. Ama yanlış anlaşılmalara dediğim gibi lütfen sebep olmasın. Yani işte benim sorumu cevaplamadılar. Ya gözden de kaçırırsak da kusura bakmayın, ikinci bir defa sorun. Yani sormuştum ama cevaplamadınız deyin. En ufak bir art niyet yoktur. Lütfen yanlış anlaşılmalara bu şekilde yani şey olmayalım. Yanlış anlaşılmak istemiyoruz.
Ama elimizden geldiği kadar da gün içerisinde belli bir zaman ayırıp işte yeri gelecek paylaşım yapacağız, yeri gelecek sorularınızı cevaplayacağız. Genelde akşam belki işte kendimize belli bir zaman ayıracağız. Böyle yarım saat, bir saat neyse. O şekilde küçük videolar çekeceğiz. İşte bilgilendirici videolar çekeceğiz. Bugün bu videoyu sadece şey için çektim. Yani neyiz, biz ne yapıyoruz ya da ne yapacağız? Onunla alakalı olarak bilgilendirmek amaçlı sadece çektim. Sonrasında yani sizler de az çok görüyorsunuzdur masayı. Yani benim de Özgür'ün de aslında bu bir şeyi, <laughs> eğlencesi yani hobisi. Akşam oturduğumuz zaman yani mesela ben bir sürü şurada size farklı farklı şey gösterebilirim. Yani renk renk, çeşit çeşit şeyler hazırlıyoruz. İşte kullanıyoruz, kullanamıyoruz. Ama stres atıyoruz, rahatlıyoruz. Yani bunlarla uğraşmaktan. O şekilde bunların nasıl hazırlanacağını, ekipmanlarının neler olduğunu, işte ne bileyim Tai Rubber'la ilgili olarak yani tek başına işte bu şekilde bir şeye ne diyoruz, ekipmana ne diyoruz, işte bunu nasıl yapıyoruz, bu malzemeleri nereden temin ediyoruz, nasıl alıyoruz, ondan sonra ne tür başka şeyler kullanıyoruz veya ekipmanlar, yani diğer ekipmanlarımız işte kamış olsun, makine olsun vesaire, bunlarla alakalı olarak da işte misina, ip gibi bunlarla da hep şey yapacağız. Yani paylaşım yapacağız. Lütfen sabırlı olun. Yani bütün hepsini birden çekmemiz mümkün değil, çekebilmek. Bu saatlerce alacak bir şey ve zaten böyle ara ara paylaşımlar yapalım ki herkes sıkılmadan da takip etsin. O şekilde düşündük. Yani bugünkü bir giriş, hoş geldin mesajıydı, hoş geldin videosuydu. Bundan sonrakilerde daha sizleri bilgilendirici, daha eğitici videolar olacak. Umarım çok güzel bir grup olur. Hep beraber bilgimize bilgi katarız. Güzel arkadaşlıklar kurarız. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.